Yürümek hiçbir şeyi çözmez. Koşmanın da çözmeyeceği gibi. Saçlarının altında bir yara izi aramakla yürümekle aranan ferahlık aynı şey. Aynı yerden çıkıyor bunların hepsi. Aynı kökten çıkan birden fazla tüy gibi. Seni oturduğun yerde sağa sola döndüren, evirip çeviren, baldırlarından ve göğsünden sıkan, şöyle kafanı pencereden dışarı uzattıran o hissi alıp nereye götüreceksin? Yürümek hiçbir şeyi çözmez. Gövdeni yorar. Biraz da yağ yakar. Ve mahalleni daha iyi tanımana imkan sağlar. Ağrı'da bir kereste kamyonun ortasından gülümsüyor polis kameralarına doğru Afganlar. Yürümek hiçbir şeyi çözmüyor. Ve Ağrı sınırında perişan halde paket oluyor Afganlar. Yüzlerinde kamera görmüş olmanın sevinci. Hiçbir yürüyüş çözümle buluşmaz ve sadece yürüyenler düşer. Ben şimdi o zaman neden anneme sık sık yürü diyeyim ki? Ağrı'da bir kereste kamyonun ortasına kurtarma operasyonu yapan Türk polisimiz hiç düşünmüş müdür? Alkolik babaların kısa, tombul Efes şişelerine benzediğini. Benim kadar yürüselerdi düşünürlerdi belki.